Introducing Buff, the gamer's loyalty app. It lets you earn Buff coins while playing your favorite games. All you have to do is download Buff, play games, earn Buff coins, and buy amazing things. Steam credits, Riot points, V-Bucks, gift cards, game keys, skins, hardware, and so much more. This app will not slow down your PC, and it's fully secure and safe. Just let it run in the background while you continue playing your favorite games. Buff is every gamer's paradise as it rewards you for what you love to do best. Download now for free.
Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bu videoda sizlere Valorant'tan nasıl ücretsiz VP alırsınız, bedava bir şekilde Valorant Points alırsınız onu göstereceğim. İlk olarak yapmanız gereken açıklama kısmına koyacağım linkten veya özel URL'imizde Discord sunucumuza katılmak arkadaşlar. Discord sunucumuza katıldıktan sonra ve kayıt olduktan sonra burada rol al kanalı var. Buradan Buff'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buff'ın burada tepkisi var. Buff'a tıkladıktan sonra en aşağı iniyorsunuz. Diğer kategoriler kısmından Buff kanalına geliyorsunuz. Buradaki linkten Buff uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler için anlatayım. Buff oyunlar üzerinde görevler yaparak puan kasabileceğiniz ve bu puanlarla çeşitli şeyler satın alabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Belki daha öncesinde görmüşsünüzdür. Birçok YouTuber, birçok yayıncı kullanıyor. Benim kanalıma yeni sponsor oldukları için geç de olsa biraz ben bu videoyu yeniden çekiyorum arkadaşlar. Çünkü çok sevdiğim ve sürekli kullandığım bir program. Sizlerin de kullanmasını tavsiye ediyorum. Ücretsiz bedava bir şekilde Valorant Points kazanabiliyorsunuz çünkü bu şekilde. Ben de zaten birazdan oyun içerisinde kullanımını göstereceğim ve Buff'tan kazandığım puanlarla ve bunlarla aldığım VP'lerle dizdiğim hesabı göstereceğim. Böyle biraz değişik uzun bir cümle oldu ama yani kısaca sizlere envanterimi göstereceğim arkadaşlar. Şu ana kadar hiçbir şekilde Valorant'a para yatırmadım. Tamamen bu buff'ı kullanarak kazandığım VP'lerle aldım arkadaşlar ve çok kolay, ücretsiz bir şekilde bunu yaptım. Sizler de yapabilirsiniz. İlk olarak buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Eğer dediğim gibi Discord sunucumuza katılıp buradaki benim referans linkimden indirirseniz fazladan puan kazanıyorsunuz. Eğer isterseniz Google'dan kendiniz araştırıp da indirebilirsiniz. Fakat benim linkimden indirirseniz fazladan ekstra puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bunu indiriyorsunuz dediğim gibi. İndirdikten sonra çalıştırıyorsunuz. Şu an benim gördüğünüz gibi 903 puanım var. Burada challenge kısmı var. Burada görevler vesaire yazıyor zaten. Şuradan Valorant'ı seçmeniz gerekiyor ama. Burada görevler yazıyor. Haftalık görevler burada bulunuyor. İşte 10 headshot at 3500 damage ver. 15 headshot at 4500 damage ver tarzında. Bunlar haftalık çıkıyor. Şu an ben tamamladığım için görünmüyor. Burada görevler sonucunda aldığınız puanlar var. Bunlar kasıyorsunuz arkadaşlar. Görevleri yapıyorsunuz. Daha sonra market kısmına geliyorsunuz. Burada isterseniz Valorant VP, isterseniz PUBG UC, Discord Nitro, Steam cüzdan kodu, isterseniz klavye mouse'a kadar, şöyle göstereyim, kulaklığa kadar her şeyi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Sadece oyunlara giriyorsunuz, görev yapıyorsunuz. Bu kadar. Evet, programı çalıştırdık. Daha sonra oyunu çalıştırıyoruz. Bu arada derecesiz, rekabete dayalı ve Spike Rush'ta çalışıyor arkadaşlar. Spike hücumda çalışıyor. Ben video çok uzun olmasın diye hızlıca bir şekilde Spike Rush gireceğim.
Şöyle videonun sesini de biraz kısmak istiyorum çünkü oyun içerisinde çok fazla çatışma olduğu için benim sesim bazen duyulmuyor.
Karşılaşma bulundu.
Birkaç kere daha bu videoyu çekerken tekrar yaptım çünkü hastayım, biraz sesim detone olabiliyor. Kusura bakmayın. Birkaç yerde de detone olduğu için çok fazla böyle tekrar tekrar video denemeleri oldu. Bu arada Valorant Tracker'da kullanıyorum. Eğer yorum kısmına yazarsanız bir sonraki videoda Valorant Tracker'da gösterebilirim. O da çok yararlı bir program. Oyun içerisinde kendisini geliştirmek isteyen arkadaşlar için özel videoların bulunduğu, istatistiklerin bulunduğu çok güzel bir program. İsterseniz onu da gösterebilirim. Şimdi arkadaş Jett kilitledi. Killjoy Sage gösteriyor. Ben Reyna alayım. Zaten Spike Rush çok uzun sürmeyecek. Yanlış hatırlamıyorsam 4'te bitiyordu. 5'te. 5'te miydi? Bakın ne sesim gitti, fark ettiniz mi? Peşe diye <laughs> orada bir gitti. Kış vakti arkadaşlar. Havalar çok soğuk. Her yer karlı. Ben Adana'da yaşıyorum. Burada kar yok ama etraftaki karın soğuğunu biz çekiyoruz. Yani kupkuru bir soğuk var. Yağış yok. O yüzden hasta etti beni. Evet. 20 saniye böyle bekleyeceğiz herhalde. Tamam, durdu. Sonunda seçtiler. Hızlı bir şekilde başlayalım. Oyun başlayınca sol tarafta bir pencere çıkacak zaten. Sizler de göreceksiniz. Daha sonrasında zaten buff'ın çalıştığını da biliyoruz. Dur bakayım hemen alt tab'tan tekrardan kontrol edeyim. Evet. Evet, gördüğünüz gibi sol tarafta bir pencere açıldı. Burada ben haftalık görevleri yaptığım için günlük görev görünüyor. Bana diyor ki bugün diyor eğer 10 puan toplarsan fazladan 5 puan vereceğim diyor.
Spike'a hücum.
Ay, o kadar utandım ki.
Hemen hızlıca biz de oyunumuzu oynayalım.
Yazık bana.
Daha sonra
Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
video sonunda da gelelim arkadaşlar. Bu arada Battle Pass bıçağını yeni açtım. Ne düşünüyorsunuz? Ben çok beğendim. Hani şu ana kadar ki bence en iyi Battle Pass olabilir. Bu kadar ucuz bir fiyata karambit vermeleri ve böyle güzel tasarımlı. Yani garip ama çok hoşuma gitti. Mid'den Spike'ı mı aldı? Yok, şeyi aldı. Yukarıdan almış. Hemen paranoyamızı da alalım. Koş Jett. Koş. Paranoya uygulandı.
Zavallı.
Vurduk onu da. Hepsi B'de sanırım. Şöyle bir şey alalım. Bizi yere. Vallahi bak.
Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Yemedi.
Ultim hazır.
Yapma, yapma onu, yapma onu, yapma. Onu yapma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçamadım. <laughs> Harbiden <laughs> deli taklidi yaptım.
Son 30 saniye.
Çok korktum ya. Beklemiyordum öyle yakına gelip. Aslında adama doğru koşsam daha iyi olurdu da.
Aldım böyle.
Sağlık olsun.
Tek tabanca.
Ah ulan.
Aha, aynen.
Ah ulan.
Olsun be. Olur öyle.
2023 seçimlerinde AK Parti dedemle seçim. <laughs> Neyse dur dur dur, buna gülmemeliyim, dur.
Jetleri naz yapıyor.
Bir dakika.
Peki öyleyse.
Daha sonra problem olabilir. Ben orada bayağı deli taklidi yaptım ya.
İzledim izledim.
Görmedin ama değil mi? İzledin ama görmedin değil mi?
<laughs> Göremedim maalesef.
Kanka. Yani.
Ne görecekler ki?
Ama beni sarsmasan güzel olurdu.
Pit var.
Gözlerini kapatalım.
A da var.
A da var mı?
A da var var.
He, anladım.
Geri döndü. Bir abi trip galiba.
Oo.
Bir de dönmüş A'daki.
Evet, Valorant kariyerimin bittiği yer arkadaşlar. Bitti, e-sporcu olamayacağız. Ama bir body 2 S de öldürür ya.
Bir düşman kaldı.
Uzak diye mi acaba? Normalde Spectre öldürüyor da o ananı avradını uçurdu.
Son 30 saniye.
Uçtun kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın aldın. Jet aldı ele. Deşki yaptım, uçarak vurdum bence.
Spike yerleştirildi.
Ne diyorsun?
Yapayım mı öyle bir şey?
Aa bak, Ruin bıçak gördünüz değil mi? Bak bu yeni Battle Pass gelene kadar en iyi bıçak Ruin bıçaktı benim için. Hani gerçekten böyle şey olarak ucuzlardan yani Battle Pass olarak. Ama bu yeni Battle Pass
Tek tabanca.
Olmadı be.
geldikten sonra gerçekten fikrim değişti. Enti be.
Sırf senin için yaptım yoksa alırdım da.
Eyvallah kanka.
Bu yarının son turu.
Adam. Adam. Bu arada hala bir operatör skinim yok. Mağazamda yağmacı operatör var ama ben Vandal bekliyorum. Dediğim gibi Valorant'a hiç para yatırmadım. Sadece buff'ı kullandım hep. Buff'tan puan kastım, VP satın aldım. Puan kastım, VP satın aldım. Sonra da işte yanlış hatırlamıyorsam 5200 kadar biriktirdim buff'tan aldıklarımla.
Kızdım ama.
Bir saniye, oyuna bir tık odaklanmam gerekiyor. Şu an şu midi indireyim. İşte 5200 tane falan birikti. Sonra Battle Pass aldım. Bir de Protokol Phantom aldım. Bir 2000 VP kadar kaldı.
Bir düşman kaldı.
Şimdi işte şeyi bekliyorum. Vandal bekliyorum. Bu arkadaş neden base'de bekliyor ya?
Tamam aldım insanı.
Abi bu Valorant... Ya bu TR sunucusu neden böyle ya?
Bu sefer oldu.
Çıldıracağım ha.
İyileştirin.
Bak hastayım zaten, bağırttırmayın beni. Evet, TR oyuncusu gerçekten çok iğrenç oyuncular arkadaşlar.
Taraf değiştiriliyor.
Yani kusura bakmayın ama eminim ki aranızda hala böyle insanlar vardır.
Reyna. Ne var peşinde?
Şok kanka.
Hah.
Eyvallah. Yani eminim ki aranızda vardır. Kusura bakmayın ama girip Unranked'da, ay Valorant Tracker açtım yanlışlıkla. Unranked'da tryhard oynayanlar, Deathmatch'te Odin çekip pusanlar. Abi şu modları gerçekten lütfen görevine göre kullanın ya. Neden böylesiniz?
Hadi hadi hadi.
Hani gerek yok. Bu oyunu insanlar eğlenin diye yapmış. Milleti rahatsız edin, milleti tilt edin diye değil.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Şurada varmış. Şurada iki tane mid var.
Ben de deli taklidi yaptım da bir 52 vurdum.
Ortada düşman görüldü.
Çarpıldı.
Neon'a bak, Tedaş gibi geziyor sağında. Bu Neon karakteri de bence çok OP olmuş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu video baya böyle sohbet muhabbet şeyi gibi oldu ama. Ya bence çok OP bir nerf gelmesi gerekiyor. Çünkü Riot'un genelde böyle Valorant'a getirdiği yeni karakterlerde OP olma sorunu var.
Son 30 saniye.
Daha sonradan zaten oyuncuların geri dönüşleriyle bir nerf getiriyorlar. Yoru'ya da rework gelmişti. Hayır, rework diyorum pardon, nerf gelmişti. Şu an rework gelecek yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında başka hangi karakteri gelmişti?
Spike kuruldu.
Chamber'a mesela. Killjoy'a. Bunlar ilk geldiklerinde yine çok OP demişlerdi. Özellikle Killjoy'un ultisinde.
NT.
Bayağı etkili olduğunu düşünüyorduk ama farkındaysanız şu an çok bir etkisi yok. Yani çok fazla counterlayan hero var. Evet, son round.
Son sayı.
Herkesin aleti çalışıyor mu?
Killjoy.
Bir kere kontrol edin lütfen.
Killjoy.
Efendim.
Killjoy.
Efendim?
Killjoy. Kanka sen Jett. Killjoy'a sesleniyorum.
Orada.
Ha ben jet.
Killjoy. Hasan.
Zafer hayattır.
Ben kaçar.
Hı. Dilencilik tutmadı arkadaşlar.
Kapı çaldı.
Kapı çaldı diyor ya. Ben ona headshot atarım dedim, adam bana attı.
A'da düşman görüldü. Biri öldü. Çekilin yolumdan.
Bu round bir tık hızlı bitti ya. Fıçı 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 fıçı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam <laughs> kapı çaldı dedi gitti ya lan.
<laughs> Ne yapsın?
Apse değil base. Yanlış yazdım. Neyse hızlı bitti. Bence daha güzel oldu. Zaten videonun böyle çok uzun olmasını istemiyordum.
Savunucular kazandı.
Kaybetsek de sorun değil. Evet arkadaşlar, sol tarafta gördüğünüz gibi oyun bitince böyle bir pencere açıldı.
Elinize sağlık. Teşekkürler.
Ne kadar çok kill alırsanız, ne kadar çok az ölürseniz ve ne kadar çok round kazanırsanız size her oyun sonunda daha çok puan veriyor. Yani sizin istatistiklerinizi izleyen de bir program. Şu an ben Spike Rush girdiğim için tabii çok fazla puan vermedi. Çünkü 4-5 roundluk bir oyun yani. O yüzden 0.20 verdi. Eğer siz rekabetçi veya derecesiz girerseniz daha çok puan verecektir. Ve ayrıca benim Discord sunucuma katılıp referans linkimden indirirseniz çok daha fazla puan kazanabilirsiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şimdi size koleksiyonumu göstereyim hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi bunlar yeni Battle Pass'in bıçağı, Guardian'ı örnek veriyorum, Spectre'si vesaire ama bence gerçekten hani şu ana kadar en iyi Battle Pass olabilir. Özellikle şu bıçakla beraber. Dediğim gibi ben şu ana kadar Valorant'a hiç yatırmadım. O yüzden Radiant'im vesaire çok fazla birikti. 330 Radiant'im var. Ama bu buff'ı gördükten sonra, buff'ı öğrendikten sonra sürekli böyle puan kasıyorum, görev yapıyorum ve Valorant Points alıyorum.
Daha sonra da bu radyanetlerle beraber silahlarımı geliştiriyorum. Örnek veriyorum, protokol aldım. İşte bütün renkleri açtım. Bunu beğenmediğim için hani gereksiz buldum açmayı. Bunu da Viper için açmıştım. Viper'ın eline yakışıyor. Onun dışında bunu ve bunu kullanıyorum genelde, siyah ve beyaz. O şekilde arkadaşlar, sizler de dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza katılıyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Daha sonra burada Rolal kanalı var. Rolal kanalı var. Buradan Buff'ın tepkisine tıklıyorsunuz. En altta bir kategori açılıyor. Buff'a geliyorsun baboş. Buradan indiriyorsun. Ondan sonra kullanıyorsun. Aykın mı? Aykın mı Bremen? Bu şekilde arkadaşlar sizler de indirip kullanmayı, bedava böyle Valorant Points kazanmayı unutmayın diyeyim. Videoda like atın, abone olun, destek olun. Kanalımız yeni, Discord sunucumuz yeni. Gelin katılın, beraber oyun oynayalım, yayın açalım, video çekelim, müzik dinleyelim, sohbet muhabbet edelim. Bekliyorum desteklerinizi. Böyle daha güzel programlar çıktıkça, ben öğrendikçe sizlere de videoda göstereceğim, paylaşacağım. Onun dışında böyle ufak tefek highlights, yani frag movie videoları da gelebilir. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Baş tacısınız. Öpüyorum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.